Evet canlar, yedi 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 o özel güne geldik işte. Bir defne yaprağının bir yüzüne kırmızı kalemle yedi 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 Sirius yazıyoruz ve bol para, servet, milyarder olmak, yazlık, gelir artışı ne istiyorsak onu yazıyoruz. Daha sonra bir tasa şöyle bol defne yaprağı koyup tütsü şeklinde yakıyorsunuz canlar. Ve bu, bunun üzerine ne yapıyorsunuz? Cüzdanınızı ve hazırladığınız yaprağı şu şekilde tutuyorsunuz ve tütsülüyorsunuz. Böylelikle ne oluyor? Cüzdanınızdaki ve yapraktaki o olumsuz nazar enerjileri gitmiş oluyor. Ve ondan sonra tütsüyü söndürüp kalanları toprağa serpiyorsunuz. Ve bu yazıyı da tabii ki cüzdanımıza koyuyoruz ve cüzdanımıza koyarken yedi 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 bol para, servet, milyarder olma enerjisi benimle şimdi ve şu anda uyumlandım deyip cüzdana koyuyorsunuz ve bir hafta onu da saklıyorsunuz, sonra toprağa gömüyorsunuz. Öpüyorum.